Evet değerli öğrencilerim merhaba. E, malum tüm dünyayı ve maalesef ülkemizi de içine alan bir salgınla mücadele etmekteyiz. Bundan dolayı da malumunuz okullarımız tatil oldu. E, sizler de bir şekilde E B A T V'den ya da dijital platformlardan derslerinizi takip etmeye çalışıyorsunuz. Ben de bu süreçte e, sizlere buradan yardımcı olmayı düşünüyorum. E, sorularınızı çözmeyi düşünüyorum. E, bu dönem içerisinde e, yapmamız gereken sürekli devlet büyüklerimizin de bizi uyardığı gibi evde kalıyoruz. E B A T V'den derslerimizi izliyoruz. Konu tekrarları yapıyoruz ve bol bol kitap okup büyüklerimize yardım ediyoruz. Ee, Sayın Milli Eğitim Bakanımız Ziya Selçuk'un da e, yapmış olduğu son açıklamaya göre özellikle sekizinci sınıflarımız için L G S sınavına girecek öğrencilere birinci dönemin e, konularından sorular çıkacağını söyledi. E, neydi bu konular? Bir hatırlayalım. Çarpanlar, katlar, üslü ifadeler, kareköklü ifadeler, veri analizi, basit olayların olma olasılığı, cebirsel ifadeler ve özdeşlikler. Sınav tarihiyle ilgili çok fazla soru soruluyor. E, şu an için yapılan resmi bir açıklama yok. Sınav e, eğer bu şekilde kalacak olursa yedi Haziran iki bin yirmi tarihinde yapılması planlanıyor. İnşallah bir an evvel e, bu salgından, bu hastalıktan kurtuluruz ve okullarımıza bir an evvel döneriz.